Merhabalar, Yön Otomotiv Denizli'den Fiat Teknisyen Yasin. Bugün sizlere araç periyodik bakımının önemini ve neler yaptığımızı anlatacağım. Periyodik bakımda motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, varsa yakıt filtresi, aracınızda L P G var ise L P G filtresi değişimini yapıyoruz. Periyodik bakımlarda aracın ön takım, arka takım ve alt takım kontrollerini yapıyoruz. Lastik ve lastik basınç kontrollerini yapıyoruz. Tüm sıvılarının kontrolünü yapıyoruz. Motor çalışma sisteminin kontrolünü yapıyoruz. Dizel araçlarda enjektör durum kontrolünü yapıyoruz. Bakımda yaptığımız kontroller ile aracınızın bir sonraki bakımına kadar sorunsuz ve güvenli bir şekilde binmenizi sağlıyoruz. Periyodik bakım tablosuna uyarak periyodik bakımlarınızı yaptırmanız motor ömrünüzü uzatacaktır. Sizleri de periyodik bakımınızı yaptırmanız için Yön Otomotiv Denizli servisimize bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.